Değerli arkadaşlarım ve çiftçilerin durumu. Çiftçiler için ne yaptılar? Efendim borçları yeniden yapılandırıyoruz. Erteliyorlar, üstüne bindir faiz. Erteliyorlar, üstüne bindir faiz. Bütün çiftçi kardeşlerim beni dikkatle dinlesin. Sizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden alacağınız var. Alacağınız, borcunuz yok. Alacağınız var sizin. Alacağınız var. Şu meclis 2006'da bir kanun çıkardı. Dedi ki her yıl milli gelirin en az %1'i oranında çiftçiye destek verilir. En az %1'i oranında. İki de olur. %1'i oranında. Bugüne kadar kanun çıktıktan bu tarihe kadar hiçbir zaman çiftçiye %1 teşvik verilmedi. Hiçbir zaman verilmedi. Çıkardık çiftçinin hakkı ne kadar? 2007-2018 son 2 yılı dahil etmediğimizde 122 milyar 169 milyon lira çiftçinin alacağı var devletten. %1'lerden. 122 milyar lira alacağı var. Son 2 yılı dahil ettiğimizde 175,5 milyar yapıyor. Çiftçinin bu devletten kanun gereği alacağı. Vermediler. Dedi ki ya bu çiftçinin 175 milyar zaten çiftçinin borcu yok o kadar büyük. Çiftçinin alacağı var. Gelin hep beraber bu borçların tamamını silelim. Alacağı var. Tamamını silelim. Alacağına mahsup edelim. Hadi bunu yapamıyorsun. Yapamıyorum diyorsun. Çiftçinin borçlarını yeniden yapılandır. Bir yıl süreyle ertele. Faizini öde. Faizini devlet olarak sen öde. Bari bunu yap.